Yepyeni bir Roblox'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Roblox'ta insana elevator oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda kendi hesabımı telefona bağladım. Telefondan oynuyorum arkadaşlar çünkü bilgisayardan oynanmıyor. Aşırı derecede kasıyor. Şunları alayım arkadaşlar. Biri hız. Öküz gibi koşabiliyorsunuz bununla. Öbürü de ışık yapıyor. Bu ikisi de önemli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kaydırak falan varmış. Şöyle işte arkadaşlar, burası böyle. Burada da hangi yaratıkların olduğu var arkadaşlar. Oğlum ne korkunç şeyler var. Bak arkadaşlar dur. Bakın arkadaşlar, Freddy korkunç değil. Bakın şu korkunç. Bu korkunç. Ondan sonra şu üstteki uzaylı biraz Sonic'in tipi korkunç gözüküyor. Slenderman korkunç değil. Şu en üstte bakın arkadaşlar. Buradan Pig'in bir üstündeki o korkunç. Bir de en üstteki de korkunç gözüküyor. Gerisi korkunç değil bence arkadaşlar. Evet, şimdi elevatorumuza, asansörümüze giriş yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tipimi noob yaptım arkadaşlar. Noob güzel duruyor arkadaşlar. Evet, girdik şu anda. Gülme sesi geliyor. Evet. Şöyle bir şuraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle ışığımızı tutalım ki arkadaşlar, yoksa karanlık oluyor. Evet, şu anda girdik. Arkadaşlar burada bug var bir tane. Şuraya girebiliyorsunuz. Girerseniz eğer bulamıyor sizi, katil öldüremiyor. Evet, hız önemli arkadaşlar. Şimdi bıçaklı bir amca gelecek birazdan arkadaşlar. Bakalım neler yapabilecek. Bence bizi öldüremez. Bıçaklı amca hayırdır. Gelsin bakalım ne yapabilecek bıçaklı amca. Evet, şu anda daha çıkmadı arkadaşlar. Bu da burada yanmayı mı bekliyor, ölmeyi mi bekliyorsun kardeşim bak. Aha bak, bıçaklı amca orada çıktı. Işık yanıp söndürüyorum bak arkadaşlar. Işık yapıp yakıp söndürüyorum. Bunun elinde ne var? İksir var, içiyor. Bak orada paylonço milleti öldürüyor. Sen burada iksir keyfisi yapıyorsun. Oo. Paylanço herkesi öldürüyor arkadaşlar. Şu anda içeride 5000 parça var. Evet. Paylanço herkesi öldürmeye devam ediyordu. İçeride herkesi öldürdü ve asansörümüze geri geldik çarpılaraktan. Evet, asansörümüzdeyiz. Şöyle oynayacağım, biraz daha gerçekçi belki. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizde fenerimizle birlikte bakalım neler yapacağız. Ne ittiriyorsunuz oğlum arkadan? Evet arkadaşlar, şu anda şu tiplere bakın bak. Bak bak bak, hepsi korku meraklısı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi noob tipim. Evet, Sonic var burada. Koşun Sonic arkadaşlar, Sonic'e doğru koşuyorum. Koştum şu anda. Sonic, aha Sonic'in üstündeyim arkadaşlar. Sonic'e ışık tutuyorum. Sonic canlan. Sonic arkadaşlar, Sonic şu anda yerde yatıyor. Birazdan canlanacak ama canlanana kadar burada durayım. Ben Sonic'im. Ona göre. Allah kaç. Kaç.
Arkadaşlar değişik değişik şeyler diyor. Böyle bir şeyler bir şeyler diyor arkadaşlar. Bakalım kimler ölecek, kimler kalacak. Evet, bu sorunun cevabını kimseler bilmiyordu. Derken evet, Sonic herkesin kellesini uçurmaya başladı. Çığlık atıyorlar. Lan ne çığlık atıyorsunuz? Burada biz varız ya. İnsan çığlık atmaz. Evet arkadaşlar. Bak bak Sonic'in tipi bak. Tipe bak bak. Allah beni öldürecek. Hayatta öldürtmem kendimi. Abi bak bana çekmeyin. Sonic'i bana çekmeyin. Tamam. Sonic o asansörün içinde öldürdü hep. Asansörde pusmak hep kötüdür arkadaşlar. Asansörde böyle pusuyorsun. Sonra gelince nereye kaçacaksın? Arkadaşlar böyle kalıyorsun işte. Şu palyaçonun üstüne çıkalım. Bunun üstüne çıkılıyor arkadaşlar. Ben çıkmıştım. Biraz zor ama. Çok ince. Adamın kafasına çıkıyorum. Neyse boş ver onu. Evet şu anda hıp hızlı gidiyoruz. Ulan kim gülüyor? Aranızdan hanginiz gülüyor ya? Birisi böyle değişik değişik gülmeye başlıyor. Burası neresi? Aha. Arkadaşlar o korkunç dediklerimden bir tanesi. Ya tipi korkunç yani saldırması korkunç değil. Şu tipe bak. Allah. Oğlum bak ani hareketler yapma, benim canımı sıkma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da tipi var. Bak ani hareketler yapıyor, benim canım korkutuyor ya. Arkadaşlar burada tipi var gördüğünüz gibi. Bir adamı herhalde Deliler Hastanesi'ne koymuşlar. Ondan sonra o odada hiçbir şey vermemişler. Orada kalmış kalmış kalmış, mutasyona uğramış ve buna dönüşmüş arkadaşlar. Şu tip size dönüşmüş. Oğlum kaçacak bir yer yok mu? SCP. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ışığı ben tutuyorum ya. Oğlum şu ışıktan alın. Işık önemli bak. Işık önemli. Evet arkadaşlar tipini görüyorsunuz şu anda. Tam olarak bak önümüzde orada. Ama biraz kayıyor sanki. Evet. Asansörümüze geri geldik. Evet bekliyoruz. Asansör bekleyişinde herkes zıplıyordu. Dın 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 dın. Evet çıkın, açın kapıyı, çıkacağım gideceğim buradan, bıktım artık ya. Burası oksijen bitti burada, oksijen. Nefes alamıyorum artık arkadaşlar, oksijen bitirdiler ya. Hayvan gibi nefes alıyorlar. Ben noob'um burada, noob. Karakterim noob. Arkadaşlar bu tipin adı noob, bilmeyenler varsa. Oha sıkıştım. Heh. Tam paylanço arkadaşlar, paylanço. Hemen üstüne çıkacağım. Bak kapıyı nasıl çalıyorlar hemen. Arkadaşlar buradan buraya çıkıyorsunuz. Sonra elinize hızı alıp şuraya zıplıyorsunuz. Ondan sonra oraya geçiyor. Ama ben geçemedim şu anda. Bir dakika geçeceğim geçeceğim, çıkın. Lan kafanıza çıkacağım, dur. Hayır dur dur, oraya çıkmazsam ölürüm, bekle. Hayır oraya çıkacağım abi, bana ne. Arkadaşlar oraya çıkmam lazım. Ya baksana o çıkmış oraya. Oğlum paylanço aşağıda milleti öldürüyor. Biz çıkmak derdindeyiz.
Ya o nasıl bir gülme sesi? Sen bir daha gülme. Kim gülüyorsa artık. Bak aşağıda biri sıkışmış aşağıya. Bak bak sıkışmış oraya. Arkadaşlar aşağıda sıkışmıştı. Dur şuradan bir çıkamadım ya Allah'ım. Sürekli de aynı şeyleri veriyor arkadaşlar ya. Ben ne zamandır oynuyorum. Ya dur yavaş çıkacağım. Hop. Çıkmam lazım artık. Çıkamadım ya arkadaşlar. Normalde hep çıkarım ama çıkamadım şimdi ya. Şimdi çıkamadım arkadaşlar. Yorumlara hangi Roblox'ta hangi videolar gelsin yorumlara yazabilirsiniz. Ama telefondan arkadaşlar. Çünkü bilgisayardan şu anda bilgisayar sorunlu. Yakın zamanda bilgisayardan da gelir arkadaşlar videolar. Zaten ne fark eder ha, bilgisayar telefon. Ama bilgisayar daha iyi tabi ama bilgisayarda kastığı için bilgisayarda çekmiyorum. Evet şimdi. Evet nereye geldik kim bilir. Aa, Slendrina'ya geldik. Aa, Slenderman'e geldik. Arkadaşlar buraya nereden giriliyordu ya? Şurada da kapı vardı. Buranın oyunu vardı, çok güzeldi. Ben eskiden sürekli oynuyordum. Birazdan Slenderman oraya gelecek. Ama burada bilgisayar falan var arkadaşlar gerçek oyununda. Şuralara oturabiliyoruz mu? Abi oturamıyoruz mu? Buralara oturulması lazım aslında. Evet şu anda herkes korkuyla bekle. Bak bak. Oyunun ışığını ben tutuyorum. Bak ben olmasam var ya oyunun ışığı kalmaz arkadaşlar. Işığı ben tutuyorum ya. Ben indiriyorum bak. Her yer sönüyor. Bak bak açtı. Allah Slenderman geldi. Arkadaşlar hiç ölmeyeceğiz be. Hiç ölmedik. Şu anda Slenderman orada. Ona bakarsam ölürüm. O yüzden ona bakmam lazım. Bakıyorum. Hadi bakayım. Bakıyorum kardeşim. Bakıyorum, hayırdır. Hayırdır oğlum? Sen kime bakıyorsun? Sen kime şekil şukul yapıyor? Bak bak oradan zıplamıyor. Boş boş duruyor orada ya arkadaşlar. Zıplamayı unutmuş bu Slendermanlar ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, korku videolarına gelmesini istiyorsanız herhangi bir mesela Granny, Slendrina, Slenderman gibi korku videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Korkunç ışığımı aldım ve müzik çalıyor. Evet arkadaşlar yine paylonço sesi. Evet burası neresi? Oha burası ilk defa geldi. Burada ne var? Gül var arkadaşlar. Bakayım şöyle. Arkadaşlar şu anda burada kapan mı var? Bir dakika, buraya çıksam ölüyor muyum? Yok. Bakın ben sizin babanızım, ben ne dersem o olur ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ne oluyor anlamadım. İnsanlar ölüyor ama nasıl ölüyorlar? Şuraya çıksam aslında. Çıkayım mı? Dur. Dur oraya zıplayabilirim. Allah zıplayamadım. Yani asansör ışından. Zıplarım. Zıpladım vallahi arkadaşlar, zıpladım. Şu anda orayı geziyoruz. Ne var? Hiçbir şey yok. Atlayalım aşağıya. Evet asansördeyim. Neler kovalıyor acaba şu anda? Müthiş bir beklenti içindeyim ama hayır oraya gitmem lazım. Oraya gitmem lazım. Koş koş. Tamam gittim arkadaşlar. Ne var burada? Bu ne?
Ha ha ha, kötü oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Alın asansör, beni bırakıp gitme sakın he. Bak beni bırakıp gidiyordun. Yoksa bozuşurduk asansör, bak küserdim sana. Arkadaşlar son bir kaz daha girelim ve bakalım ne çıkacak. Abi şu korkunçlardan hiç çıkmıyor ya. Hep aynı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Sürekli aynı şeylerin çıkması da sıkıntı oluyor. Evet şu anda asansörümüzün gelmesini beklerken asansörde herkes çıldırmıştı. Dınının dınının herkes çıldırıyordu. Ve aramızdan birisi gülüyordu. Bu ne arkadaşlar, yine aynısı. Bu sefer öleceğim buna. Açın kapıyı, dur. Bak bak bak. Burada bir düğme var, bir dakika. Bu düğmeye basılmıyor mu? Arkadaşlar düğmenin üstüne çıktım şu anda. Evet şöyle, Allah bak bana gelecek. Bana gelecek. Abi bak bu odada arkadaşlar saatlerce, günlerce, yıllarca kaldığınızı düşünün. Ve mutasyona uğramış bu odada kala kala böyle benim gibi nuba dönüşmüş. Ondan sonra böyle şöyle bir yaratığa dönüşmüş arkadaşlar. Allah beni öldürdü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey yaratık işte. Bu videodan da bu kadar olsun. Dur şuradan kayarak bitireyim. Arkadaşlar şurada da bir tane şey var. Kumdan kale var arkadaşlar. Bakın şurada, evet bakın şurada kumdan kale var. Bakın şurada da şey var. Burada salıncaklar var. Buradan çıkabiliyorsunuz. Şuradan çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir de şu buraya da çıkabiliyorsunuz. Buradan hop çatıdayım. Arkadaşlar buradan çıkıp burada bekleyip burada bekleyip kayabiliyorsunuz buradan ve mükemmel bir kayış yaptık arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Korku asansöründen yürüyüş yapıyorum arkadaşlar. Burada yürüyüş yapabilirsiniz. Karakteriniz zayıflar. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Abone de olmayı unutmayın. Şurada bir pizza gördüm. Aha aldım arkadaşlar. Pizzayı yere bırakmışlar ama ben de attım yere. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye.